Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tadına doyamayacağınız çok lezzetli çörek tarifi paylaşıyor olacağım. Bu çörek biraz sarımsaklı ekmeği andırıyor, biraz da pizzayı andırıyor. Yapımı oldukça kolay, lezzeti muhteşem. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden yumuşacık zeytinli çöreğin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk önce kullandığım malzemeleri saymak istiyorum. Bu tarifim için 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı iri kıyılmış ceviz, 1 paket maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı mahlep, 1 adet yumurta, 5 su bardağı un, çeyrek demet maydanoz, 2 diş sarımsak, yarım su bardağı çekirdekleri çıkartılmış zeytin, yarım çay bardağı sıvı yağ, isteğe bağlı kaşar peyniri kullanacağım. Yoğurma kasesinin içerisine 5 su bardağı unumuzu koyduk. Spatula yardımıyla ortasını açıyorum. Daha sonra içerisine 1 tatlı kaşığı toz şekerini koyuyorum. 1 paket mayayı ekliyorum. 1 çay kaşığı mahlep, 1 tatlı kaşığı tuzu koyuyorum. Kuru malzemelerin hepsini koyduktan sonra spatula yardımıyla iyice karıştırıyorum. Ortasını açarak içerisine 1 adet yumurtayı ekliyorum. 1 çay bardağı sıvı yağını koyuyorum. 1 su bardağı ılık sütümüzü ekliyoruz. Daha sonra 1 su bardağı ılık suyumuzu koyuyoruz. Bütün bu malzemelerin hepsini spatula yardımıyla ilk önce şöyle bir karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Biraz karıştırdıktan sonra hamur ağırlaşmaya başladı. Spatulayı hamurun içerisinden çıkarttım.
4-5 dakika boyunca hamuru güzelce elimle yoğuracağım. Hamuru ne kadar çok yoğurur, ne kadar özlü hamur elde ederseniz yapmış olduğunuz ürünler o kadar güzel ve lezzetli olur. Çok güzel özlü bir hamur elde ettik. Ortasını biraz açıyorum. İçerisine yarım su bardağı iri kıyılmış cevizi koyuyorum. Ceviz ve hamur birbiriyle tamamen özleşinceye kadar elimle yoğuruyorum. Güzelce hamurumuz kıvamını aldı. Biraz sıvı yağ ile elimi yağladıktan sonra kenar kısımlarından ortaya doğru toparlıyorum. Hava almayacak şekilde üzerini kapatıyorum. Temiz bir bezle üzerini kapattıktan sonra 1 saat boyunca oda sıcaklığında dinlendiriyorum. Biz de üzeri için diğer malzemeleri hazırlayacağız. Çeyrek demet maydanozun üzerine yarım çay bardağı sıvı yağını koyuyorum. 2 diş sarımsağımızı rendeliyoruz. Bu aşamada isterseniz sarımsaklarınızı ezici yardımıyla da ezebilirsiniz. Bu üç malzemeyi çatal yardımıyla birbirine geçinceye kadar karıştırıyorum. Bunu kenara alıyoruz. Bir saatin sonunda hamurumuz oldukça güzel bir şekilde mayalanmış. Üzerine açıyorum. Hamur kesme tartıyla ilk önce havasını alıyorum. Böylelikle çöreğimizi yerken mayanın ekşi tadını hissetmeyeceğiz. Tezgahın üzerine biraz un serpiştirerek hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Burada hem toparlıyorum hem de yuvarlak bir form veriyorum. Tepsinin ebatında kesmiş olduğum yağlı kağıdı alıyorum. Hamuru üzerine koyuyorum. Şöyle bir düzeltiyorum. Parmak uçlarımla biraz açıyorum. Yağlı kağıdın büyüklüğüne gelinceye kadar merdane yardımıyla hamuru açıyorum.
Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı YouTube kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Yağlı kağıdın büyüklüğünde hamurumuzu açtık. Rulet yardımıyla küçük parçalar halinde kesiyorum. Bu aşamada sizler kendi göz zevkinize göre hamurun büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde kesmeyi tercih ettim. İsterseniz üçgen şeklinde de kesebilirsiniz. Ya da baklava dilimi şeklinde. Bu tamamen sizin göz zevkinize kalmış. Hamurumuzu kestikten sonra tepsiye yerleştiriyoruz. Tepsinin içerisindeki hamurları şöyle bir düzeltiyorum. Tekrar üzerini kapatıyorum. 20 dakika boyunca tepsi mayasının gelmesini sağlıyorum. 20 dakikanın sonunda üzerini açıyorum. Daha önceden hazırlamış olduğumuz sıvı yağlı, sarımsaklı ve maydanozlu bir karışımımız vardı. Bunu hamurun üzerine döküyoruz. Fırça yardımıyla her tarafa gelecek şekilde yayıyorum. Daha sonra çekirdeklerini alıp küçük küçük parçalar halinde doğramış olduğum zeytini alıyorum. Her hamurun üzerine bundan da serpiştiriyorum. Daha sonra üzerine 75 gram kadar kaşar peynirini rendeledim. Bunu serpiştiriyorum. Kaşar peyniri koymak zorunda değilsiniz. Kaşar peyniri isteğe bağlı. Tabii ki peynir de koyabilirsiniz. Fırınımızı 180 derece alt üst ayara açtık. Daha önceden ısıtıyoruz. Isıtmış olduğumuz fırınımıza hazırladığımız çöreğimizi götürüyoruz. 35 dakika boyunca kontrollü bir şekilde çöreği pişirdim. Biraz pizza görünümünde, biraz da sarımsaklı ekmek görünümünde. 10 dakika boyunca tekrar üzerini kapatıyorum. Böyle daha yumuşak ve daha güzel oluyor. Yumuşacık, gerçekten çok lezzetli çörek elde ettik. Sizlere bir de bu leziz ve tadına doyamayacağınız çöreğin iç dokusunu göstermek istiyorum. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum.
Bu çöreği hafta sonu kahvaltılarınızda, çaylarınızda, günlerinizde gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Çocuklarınız seviyorsa üzerine biraz da sucuk serpiştirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi yapımı da oldukça kolay oldu. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.